Son zamanlarda kendini sebepsiz yere tükenmiş, huzursuz ve gergin mi hissediyorsun? Hayatında her şey yolundaymış gibi görünse de içsel bir boşluk, açıklayamadığın bir baskı ya da sürekli tekrarlayan olumsuzluklar mı yaşıyorsun? Bunların hepsi ruhsal bir saldırının belirtileri olabilir ve bu enerji tahmin ettiğinden çok daha yakında, hatta tanıdık bir kadın figürü üzerinden geliyor olabilir. Melekler seni bu konuda uyarıyor. Bu kişi dışarıdan sakin, yardımsever ya da sevgi dolu görünebilir. Ancak derinlerde sana yönelik kıskançlık, kontrol arzusu ya da bastırılmış öfke barındırıyor olabilir. Bu tür enerjiler doğrudan sözcüklerle değil, titreşimle, niyetle ve bakışla bile iletilebilir ve sen bu enerjiyi istemeden alıyor olabilirsin. Bu video boyunca seni etkileyen bu görünmeyen kadın enerjisinin izlerini birlikte çözeceğiz. Kiminle, ne zaman, nasıl bağlantı kurduğuna dikkat ederek ruhsal korumanı nasıl güçlendireceğini öğreneceksin. Çünkü senin ışığın çok güçlü ve bu yüzden karanlık seni susturmak istiyor. Sana yaklaşan bu kadın figürü belki bir akraba, belki iş yerinden biri ya da arkadaş sandığın biriydi. Tatlı dilli, yardımsever, hatta kimi zaman seni destekleyen biri gibi görünüyordu. Ama zamanla fark ettin ki yanında olduğunda sık sık baş ağrısı yaşıyorsun. Onunla görüştüğünde işler ters gitmeye başlıyor veya bir şey anlatırken içinde tarif edemediğin bir tedirginlik beliriyor. Bu, onun maskesinin ardındaki enerjinin senin alanına nüfuz ettiğinin işaretidir. Melekler diyor ki, sözlere değil, enerjiye kulak ver. O kişinin niyeti sözlerinden değil, senin içindeki tepkiden anlaşılır. Çünkü ruh yalanı tanır. Ruh tehlikeyi sezdiğinde bedenin bile sinyal verir. Bu tür kadın figürleri genellikle kendi hayatında eksik kalan ne varsa onu başkasının ışığını söndürerek telafi etmeye çalışır. Kıskanır ama bu kıskançlığı itiraf edemez. Bunun yerine dua eder gibi görünüp sana negatif enerji yollar. Gülerken bakışları boş, seni överken sesi donuktur. Bunların hepsi bir uyarı. Daha da önemlisi, bu tür kişiler senin başarılarından ya da mutluluğundan rahatsız olur ama bunu doğrudan dile getirmezler. Bunun yerine küçük küçük iğneleyici yorumlar yapar, ben senin yerinde olsam diye başlayan cümlelerle seni yönlendirmeye çalışırlar. Senin özgür alanına sinsi bir şekilde girerler. Seni kötü hissettirmeyen ama yavaş yavaş öz değerini aşındıran bir enerji yayarlar. Bu kadın figürünün yanında kendini küçük, suçlu, yetersiz ya da huzursuz hissediyorsan, bu onun enerjisinin sana nüfuz ettiğinin güçlü bir göstergesidir. Melekler sana bu konuda net bir rehberlik sunuyor. Işığını söndürmek isteyenin gölgesinden uzaklaş. Unutma, gerçek sevgi yüceltir, yükseltir. Seni seven bir kadın figürü seni küçültmez, rekabet etmez, seni sen olduğun için sever. Eğer sürekli olarak karşılaştırıldığını, kıyaslandığını ya da bastırıldığını hissediyorsan orada sağlıksız bir enerji bağı vardır. Ve bu bağ sen farkında olmadan seni aşağı çekebilir.
İlk adım bu enerjiyi tanımaktır. Onun kim olduğunu hissettiğinde meleklerinden bu bağı kesmeleri için yardım iste. Çünkü sen her şeyin ötesinde korunmaya ve sevgiyle çevrilmeye layıksın. Bu bölümde öğrendiğin en büyük şey şu olmalı: Enerji sözlerden daha güçlüdür ve bazen bir gülümsemenin ardında seni kıskanan, seni bastıran bir karanlık gizlenmiş olabilir. Melekler seni uyarıyor. Artık bu maskeyi görme zamanın geldi. Bir kadın figürünün enerji saldırısı her zaman sözcüklerle olmaz. Hatta çoğu zaman kelimeler onun gerçek niyetini gizlemek için kullanılır. Gerçek saldırı sen farkında olmadan başlar. Bir bakışla, bir sarılmayla ya da bir senin iyiliğin için ifadesiyle. Ama hissedersin. Kalbinin ortasında bir sıkışma, midenin altına oturan bir taş gibi bir his. Ruhun anlar ama zihnin hala ona dostum demekte ısrar eder. Melekler diyor ki, enerji alanına dikkat et. Çünkü senin etrafında görünmeyen bir kalkan vardır. Bu kalkan sadece fiziksel temastan değil, zihinsel bağlardan da etkilenir. Biri hakkında sürekli düşünüyorsan onunla ruhsal bir bağ kurarsın. Eğer bu kişi sana negatif enerji yolluyorsa, o bağ senin zayıf noktan haline gelir. Özellikle kadın figürleri sezgisel olarak güçlü oldukları için enerjiyi hem yayma hem de algılama konusunda ustadırlar. Seni nasıl manipüle edeceklerini, hangi sözle savunmasız kalacağını, hangi duyguna dokunarak seni kendi enerjilerine dahil edeceklerini çok iyi bilirler. Bu farkında olmadan yapılırsa bile etkisi küçümsenmemelidir. Birçok kişi yakınındaki bir kadının sürekli kendisini teselli ettiğini ama buna rağmen neden daha da kötü hissettiğini anlayamaz. Bu o kişinin enerji alanına sızdığının işaretidir. Teselli gibi görünen şey aslında enerjiyle seni aşağı çekme yöntemidir. Çünkü bu kişiler senin yükselmeni değil, yanında kalmanı ister ve seni yanında tutmak için en iyi yol sana bağımlı hissettirmektir. Bununla birlikte bazı kadın figürleri farkında olmadan seni kendi korkularıyla doldururlar. Sürekli kötü senaryolar anlatırlar, içini karartırlar ve bu anlatımları seni uyarmak amacıyla yaptıklarını söylerler. Oysa gerçekte olan kendi korkularını sana empoze etmeleridir ve sen de farkında olmadan onların enerjisel alanına çekilirsin. Melekler burada çok net konuşur. Seni yükseltmeyen her temas seni düşürüyordur. Ruhsal olarak büyümek isteyen bir kişi artık kimlerle temas kurduğuna daha bilinçli yaklaşmalıdır. Eğer o kadın figürüyle görüştükten sonra bir durgunluk yaşıyorsan, işlerin yolunda gitmiyorsa ya da içindeki motivasyon giderek azalıyorsa dur ve düşün.
Bu enerji kime ait? Senin olmayan bir enerjiyi taşımak zorunda değilsin. Ve ruhun bunu fark ettiğinde onu serbest bırakmak için sadece niyet etmen yeterlidir. Meleklerden yardım iste. Sevgili koruyucu meleklerim, bana ait olmayan tüm enerjileri şimdi serbest bırakıyorum. Alanımı temizleyin ve sadece ilahi ışığımla uyumlu olanları kabul etmeme yardımcı olun. İkinci bölümün sonunda unutma. En büyük farkındalık, kendini kötü hissettiğinde bunun nedeninin sende değil, temasta olduğun enerjilerde olabileceğini anlamaktır. Ve bu farkındalık seni koruyacak en güçlü kalkandır. Bu tür kadın figürlerinin sana yaklaşımında dikkat çeken ilk şeylerden biri, senin başarıların ya da mutluluğun karşısında verdiği tepkidir. Melekler burada seni uyarıyor. Bir kişinin sana gülümsüyor olması, seni gerçekten kutladığı anlamına gelmez. Özellikle ruhsal anlamda geliştiğinde, hayatında güzel şeyler olmaya başladığında ya da içsel huzur bulduğunda, bunu taşıyamayan bazı insanlar senin yanında görünür ama aslında ruhsal olarak sana karşı bir çekilme yaşar. Bu çekilme doğrudan bir öfke ya da kavga biçiminde olmaz. Aksine daha sessiz, daha sinsi bir biçimde gelir. Sana dair küçük eleştirilerle başlar. Senin de her şeyin yolunda nasıl gidiyor anlamıyorum gibi sözlerle devam eder. Belki de kendini kötü hissettiğinde sana destek vermek yerine sorunlarını büyütmeye yönelik tepkiler verir. İşte bu noktada ruhsal alanında bir uyumsuzluk başlar. Melekler seni bu konuda yönlendiriyor. Kıskançlık en yoğun enerjilerden biridir ve fark edilmeden sana yöneldiğinde hem duygusal hem fiziksel tükenmişlik yaratır. Özellikle çok yakınındaki biri tarafından geldiğinde seni savunmasız bırakabilir. Çünkü ona karşı zihninde güvenli algısı oluşmuştur. Bu kişiler bazen kardeş, bazen arkadaş, bazen de çok yakın bir akraba olabilir. Bu enerjiyi tanımak için bazı belirtiler vardır. O kişiyle görüştükten sonra kendini sebepsiz yere suçlu hissetmek, değerinin sorgulandığını düşünmek ya da hedeflerinden şüphe etmek bunlardan bazılarıdır. Bir kadın figürünün kıskançlıkla yüklediği enerji doğrudan hedef almaz. Kendini sorgulatır, inancını zedeler, kararsızlık tohumları eker. Senin ışığını kıskanan birinin yanında durdukça enerjisel olarak bastırılırsın. Bu kişiden uzaklaştığında yeniden nefes aldığını, kendine geldiğini hissediyorsan işte orada durmalı ve ruhsal farkındalıkla bakmalısın. Kıskançlık enerjisi aynı zamanda senin gibi olmak isteğiyle de harmanlanır. Seni taklit eden, senin kullandığın sözleri, kıyafet tarzını, hatta yaşam hedeflerini kopyalayan bir kadın figürü dikkatini çekiyorsa bu sadece hayranlık değil, kontrol etme arzusunun işaretidir. Çünkü bazı insanlar başkası gibi olmaya çalışırken aslında onu yok etmeye de çalışır. Melekler sana diyor ki, gerçek sevgi yükselmeni ister. Kıskançlıksa seni kendine indirmeye çalışır.
Bu ayrımı yaptığında hayatındaki birçok ilişki netleşecek. Artık seçim zamanı. Seni tüketen, içten içe çökerten, başarını gölgeleyen kadın figürlerine veda etme vakti geldi. Onların enerjisini taşımak zorunda değilsin. Ruhun özgürleşmek istiyor ve melekler de bu süreçte seni destekliyor. Bazen bir kadın figürü hayatımıza yalnızca kıskançlıkla değil, aynı zamanda duygusal yüklerle girer. Bu kişi senin iyi niyetinden faydalanarak seni kendi duygusal çöplüğü haline getirebilir. Meleklerin uyarısı burada nettir. Sürekli senin omzuna yaslanan biri senin yürümene engel olabilir. Bu kişiler sana yardım etmiyor gibi görünse de kendilerini yardıma muhtaç bir hale getirerek senin vicdanını oynarlar. Sürekli ağlayan, şikayet eden, destek isteyen ama asla iyileşmeyen biriyle karşı karşıyaysan dikkat et. Bu bir manipülasyon şekli olabilir. Üstelik bu enerji kadın figürü üzerinden geldiğinde daha derin bağlar kurarak seni içten etkiler. Bu manipülatif davranışlar başlangıçta fark edilmez. Çünkü senin sevgi kapasiteni kullanırlar. Sana bir tek sen beni anlıyorsun ya da sen olmasan kimsesiz kalırım gibi cümlelerle bağ kurmaya çalışırlar. Ama aslında burada bir destek istemek değil, seni enerjisel olarak bağlamak vardır. Bu bağ kopmadıkça sen ne kadar ilerlemeye çalışırsan çalış yerinde sayarsın. Melekler bu konuda seni uyarıyor. Kimin yükünü taşıyorsan onun sınırları içinde kalırsın. Bu yüzden sürekli başkalarının sorunlarını çözen, kendi ruhsal ihtiyaçlarını ikinci plana atan bir hale geldiysen orada sınırlarını yeniden çizme vakti gelmiş olabilir. Sessiz manipülasyon özellikle yakınlık maskesiyle gelir. Kimi zaman bir arkadaş, kimi zaman bir komşu, kimi zaman bir akraba. Bu kişiler senin hayatına destek olmak yerine seni kendi karanlıklarında tutarlar. Senin yükselmeni istemezler çünkü senin ışığın onların gölgesini büyütür. Peki ne yapmalı? İlk adım farkındalık. O kişinin yanında kendini sürekli suçlu hissediyorsan, enerjin düşüyorsa ve artık kendi hayatına dair heyecanın azaldıysa bu bir işarettir. İkinci adımsa mesafe. Fiziksel ya da duygusal olarak bir adım geri çekilmek, senin ruhsal alanını temizlemek için gereklidir. Unutma, melekler senin özgürleşmeni istiyor. Bu sessiz manipülasyon döngüsünden çıktığında kendi enerjini yeniden hissedecek ve gerçek gücüne ulaşacaksın. Çünkü sen başkalarının yüküyle değil, kendi ışığınla yürümelisin ve bu yolda asla yalnız değilsin. Meleklerin koruyucu kanatları daima seninle. Ruhsal saldırıların etkileri yalnızca zihinsel ya da duygusal düzeyde olmaz. Bedenimiz ruhsal dengenin bozulduğunu çok net bir şekilde gösteren bir araçtır. Melekler seni bu konuda da uyarıyor. Bedenin, ruhunun alarm sistemidir. Eğer son zamanlarda sık sık baş ağrısı, mide bulantısı, halsizlik ya da uykusuzluk yaşıyorsan bu fiziksel belirtilerin ardında görünmeyen bir enerji saldırısı olabilir. Bu tür etkiler özellikle seni kıskanan ya da senden bir şey almak isteyen bir kadın figürünün enerjisiyle tetiklenmiş olabilir.
Bu kişi senin yanında değilken bile seni düşünerek, hakkında olumsuz duygular besleyerek enerjini etkiliyor olabilir. Bu tür enerjiler bedenin belirli bölgelerinde tıkanıklıklar yaratır. Kalp çarpıntısı, sırt ağrısı ya da boyun kasılmaları gibi fiziksel sıkıntılar genellikle aura alanındaki yoğunluklardan kaynaklanır. Bedenin sana fısıldar. Burada bir şey yolunda değil. Ancak modern yaşamın koşturması içinde bu sesleri duymayı çoğu zaman ihmal ederiz. Oysa melekler seni sürekli uyarır. Seni korumaya çalışan bu ilahi güç bedenin sinyallerini fark etmeni ister. Bu tür fiziksel belirtiler tek başına ortaya çıkmaz. Genellikle bir dizi ruhsal ipucuyla birlikte gelir. Enerjin çekilir, insanlarla olan ilişkilerin bozulur, işlerine odaklanamaz hale gelirsin. Ve tüm bu zincirin ucunda seni kıskanan ya da sana karşı içten içe öfke barındıran bir kadın figürü olabilir. Bu enerjiden korunmak için ne yapılmalı? Öncelikle bedenini dinlemeyi öğrenmelisin. Gün içinde yaşadığın fiziksel değişimleri takip et. Belirli bir kişiyle görüştükten sonra ağrıların artıyorsa ya da onun hakkında düşündüğünde fiziksel bir huzursuzluk hissediyorsan bu bir işarettir. İkinci olarak bedenini ve enerjini arındırmalısın. Tuz banyosu, adaçayı tütsüsü ya da duayla yapılan enerji temizliği uygulamaları bu süreçte sana yardımcı olabilir. Ayrıca günlük meditasyon ve nefes çalışmaları aura alanını güçlendirerek dışarıdan gelen saldırılara karşı seni daha dayanıklı kılar. Melekler bu dönemde sana ışığını geri kazan mesajını veriyor. Bedenine şefkatle yaklaş, onu yüklerden arındır ve yeniden uyumla titreşmesini sağla. Çünkü ancak sağlıklı bir beden, sağlıklı bir ruhsal koruma yaratabilir. Unutma, fiziksel belirtiler göz ardı edilmemeli. Her bir ağrı, her bir kasılma ruhsal alandaki bir dengesizliğin yankısı olabilir. Ve sen bu belirtileri ciddiye alarak ruhsal uyanışına büyük bir adım atabilirsin. Meleklerin desteğiyle kendini yeniden inşa etme zamanın geldi. Rüyalar, bilinçaltımızın ve ruhsal rehberliğin bize en doğrudan ulaştığı alanlardan biridir. Ve özellikle de sana zarar vermek isteyen bir kadın figürünün enerjisi etrafındaysa rüyaların daha da anlam kazanır. Melekler bu noktada seni uyarmakla kalmıyor. Aynı zamanda sana işaretler de gönderiyor. Çünkü bazen farkında olmasak da gece uykusunda bile bu enerjiyle temas kuruyoruz. Son zamanlarda sık sık bir kadın figürüyle ilgili kabuslar mı görüyorsun? Ya da aynı kişiyi rüyalarında defalarca farklı şekillerde mi görüyorsun? Bazen dost gibi, bazen düşman gibi. Bu rüyalar aslında ruhsal alanındaki karmaşayı yansıtıyor olabilir. Melekler bu tür tekrar eden rüyaları bir uyarı olarak kabul etmeni istiyor. Rüyaların dilini çözmek kolay değildir. Ancak rüyada görülen her sembol ruhsal alanında yaşanan bir olayın yansımasıdır. Özellikle aynalar, siyah giysili kadınlar, kapanan kapılar, boğulma hissi ya da hiç konuşmayan figürler sana gönderilen negatif Enerjinin işaretçileri olabilir. Bu imgeler bilinçaltına sızan titreşimlerdir ve senin koruma alanını zayıflatmak için ortaya çıkar. Rüyada bir kadın figüründen kaçıyorsan, bu fiziksel hayatta ondan uzaklaşman gerektiğine işarettir. Eğer sana bir şey veriyor ama sen almak istemiyorsan, bu enerjinin sana dayatılan bir yük olduğunu gösterir. Tüm bu imgeler meleklerin seni uyandırmak için kullandığı işaretlerdir. Ne yapmalısın? İlk olarak rüyalarını ciddiye almalısın. Uyandıktan sonra gördüklerini yazmak, sembolleri tekrar gözden geçirmek, içsel sezgilerinle onları çözümlemek çok önemlidir. Bu farkındalık seni bir sonraki saldırıya karşı güçlü kılar. Çünkü bilinçli farkındalık en büyük korumadır. İkinci olarak uyumadan önce meleklerinden koruma istemelisin. Basit ama niyetle yapılmış bir dua ya da koruma çağrısı gece boyunca enerjisel alanını güçlendirir. Ayrıca lavanta yağı ya da beyaz ışık meditasyonu uyku sürecinde negatif enerjilerle arana bir perde çeker. Rüyalarında pozitif semboller görmeye başladığında, örneğin ışık, su, gökyüzü, yükselme, bu enerjinin temizlenmeye başladığını gösterir. Melekler sana destek gönderdiğinde bunu hissetmeye başlarsın. Rüyalarında onların varlığını sezmek korunmanın en güzel işaretidir. Unutma, ruhun uykuda da çalışır. Ve melekler yalnızca uyanıkken değil, rüya aleminde de seni gözetir. Sana gönderilen mesajları hafife alma. Çünkü bazen en büyük dönüşüm bir rüyayla başlar. Melekler sana seni yoran enerjinin sadece kötü niyetli bir saldırı olmadığını, bazen fazla empati ve anlayış yüzünden de tükenmiş hissedebileceğini söylüyor. Özellikle sana yakın olan, seni manipüle etmeyen ama sürekli dertlerini yükleyen kadın figürleri. Sana doğrudan kötülük yapmasalar da seni yavaş yavaş tüketebilirler. Empati büyük bir erdemdir. Ancak kontrolsüz empati ruhsal çöküşe neden olabilir. Çünkü başkalarının acılarını fazlasıyla içselleştirdiğinde kendi enerjini ihmal etmeye başlarsın. Bu durum zamanla seni duygusal olarak çökertebilir. Sabah uyanmakta zorlanma, konuşma isteksizliği, anlamsız ağlama krizleri, her şey üst üste gelmiş gibi hissetme. Bunların hiçbiri tesadüf değildir. Melekler burada seni bir adım geri çekilmeye çağırıyor. Sen herkesi kurtarmak zorunda değilsin diyorlar. Çünkü sürekli başkaları için yaşayan biri kendi yolculuğunu unutmaya başlar. Özellikle sana çok yakın olan bir kadın, bir kardeş, bir arkadaş, bir iş arkadaşı ya da hatta bir ebeveyn. Eğer sürekli sana yaslanıyorsa bu ilişki tek taraflı bir enerji akışına dönüşür. Enerji döngüsünde denge çok önemlidir. Her ilişki bir alışveriştir. Ama sen sürekli veren taraftaysan bir süre sonra içindeki kaynak tükenir. Melekler diyor ki, senin ışığını söndüren senin yanında kalmayı hak etmez.
Bu sert gibi görünse de ruhsal korunmanın en net cümlelerinden biridir. Bu dönemde kendine ben neden bu kadar yoruldum sorusunu sor ve cevabını dışarıda değil, kendi kalbinde ara. Eğer bir kadın figürüyle vakit geçirdikten sonra içinin sıkıldığını, enerjinin düştüğünü, kendini yetersiz ya da suçlu hissettiğini fark ediyorsan bu duygusal tükenmişliğin işaretidir. Ve burada hemen kendini suçlamak yerine sınırlarını gözden geçirmelisin. Sınır koymak bencillik değildir. Aksine bu senin hem kendine hem de karşındakine olan sevgini koruma biçimindir. Melekler seni kendi duygusal alanını kutsal bir tapınak gibi korumaya çağırıyor. Çünkü sen ruhsal bir varlıksın ve sürekli açık olan bir enerji kapısı her rüzgara maruz kalır. Kendine şu soruyu sor. Gerçekten bana iyi gelen insanlarla mı zaman geçiriyorum? Eğer cevabın hayırsa şimdi değişim zamanı gelmiş demektir. Melekler sana yeni ve besleyici ilişkiler sunmak istiyor. Ama önce sen mevcut olan yüklerden özgürleşmelisin. Unutma, duygusal tükenme, görmezden gelinen bir alarmdır ve sen artık bu alarmı duyuyorsun. Şimdi onu susturmak değil, ona kulak vermek ve hayatını yeniden düzenlemek vakti. Bu kadar olumsuzluk, karmaşa ve enerji saldırısı içerisinde bile seni dimdik ayakta tutan bir güç var. İlahi koruma. Melekler diyor ki, evet, üzerine gönderilen karanlık vardı. Ama her defasında seni görünmeyen bir el kurtardı. Şimdi bu bölümde sana gerçekten yalnız olmadığını, senin adına mücadele eden ruhsal güçleri ve onların rehberliğini nasıl daha çok hissedebileceğini anlatacağız. Hayatında çok zor dönemler yaşamış olabilirsin. Belki de kimseye anlatamadığın karanlık anlar, yalnızlıklar ya da umutsuzluklar yaşadın. Ama bir şekilde her defasında yoluna bir ışık çıktı. Bu bazen bir arkadaşın tesadüfen söylediği bir söz, bazen gece ansızın hissettiğin bir huzur dalgası, bazen de bir rüyada sana uzatılan bir el olabilir. Bunların hiçbiri tesadüf değildi. Melekler, Tanrı'nın senin yanına gönderdiği koruyucu güçlerdir. Onlar görünmeyen alanlarda senin adına çalışırlar. Seni kötü niyetli enerjilerden, karanlık düşüncelerden, yanlış insanlardan korurlar. Senin saf kalman, yolundan sapmaman ve ruhsal gelişimini tamamlaman için sürekli olarak rehberlik ederler. Ancak bu korumayı tam olarak hissetmek için onların varlığını kabul etmek gerekir. Birçok insan ancak çok zor durumda kaldığında bu korumayı fark eder. Oysa melekler her an seninledir. Sessizce beklerler. Sadece bir dua, bir içsel yöneliş ya da bir teslimiyet haliyle devreye girerler. Ve o anda seni çevreleyen karanlık bir anda dağılır.
Kalbinde bir güven doğar. İşte o his onların işaretidir. Melekler seni bu süreçte yalnız olmadığını daha sık hatırlamaya davet ediyor. Çünkü sen kendini yalnız hissettikçe negatif enerjiler seni daha çok hedef alır. Ama sen "ben korunuyorum" dediğinde enerjin bir anda değişir. Bu cümle bir kalkan gibi seni sarar ve o kadın figürünün ya da herhangi bir karanlık enerjinin sana yaklaşması mümkün olmaz. Peki bu korumayı nasıl güçlendirebilirsin? Her sabah ve akşam meleklerinden seni saran bir ışık kubbesi istemelisin. Bu koruma kubbesi senin enerjini stabilize eder. Ayrıca dualarla, şükür cümleleriyle, olumlu düşüncelerle bu bağı güçlendirebilirsin. Ben ilahi ışıkla korunuyorum. Her şey benim ruhsal gelişimim için oluyor. Yolum aydınlık, kalbim huzurla dolu gibi cümleler seni titreşimsel olarak koruma alanına taşır. Unutma, sen sadece etten kemikten bir beden değilsin. Sen ilahi bir varlıksın ve her ilahi varlığın olduğu gibi senin de rehberlerin var. O yüzden seni tüketen enerjilere değil, seni koruyan güçlere odaklan. Çünkü ne kadar çok karanlık varsa o kadar büyük bir ışık da vardır. Şimdi derin bir nefes al, içinden teşekkür ederim de. Çünkü seni bugünlere getiren yalnızca senin çaban değil, aynı zamanda seni seven ve koruyan ilahi güçlerin katkısıydı. Bu yolculuk boyunca meleklerin rehberliğiyle birçok gerçeği fark ettin. Seni tüketen, gizli enerjilerle sana yaklaşan ve hatta seni yok etmeye çalışan figürleri artık daha net görebiliyorsun. Ancak en önemlisi şu: artık yalnız olmadığını, seni koruyan ve seven bir ilahi sistemin her an yanında olduğunu biliyorsun. Meleklerin seni bu kadar detaylı ve içten uyarmasının nedeni artık bu farkındalığınla birlikte kendi kaderini daha güçlü şekillendirebilmen içindir. Bilinçli bir insan seçimlerinde özgürdür ve sen artık hem içgörün hem de sezgilerinle çevrenden gelen negatif enerjileri tanıyabilecek seviyedesin. Belki de sana yakın olan bir kadın figürü sana gerçekten zarar vermek istemişti ya da farkında olmadan seni yavaş yavaş tüketmişti. Ama artık onların üzerindeki maskeyi görebiliyorsun. Bu senin zaferindir. Çünkü farkındalık en büyük korumadır. Melekler seni uyandırmak için konuştu ve sen artık uyanıksın. Şimdi sıra sende. Kendi enerjini korumak, alanını temiz tutmak ve sadece sana iyi gelenlerle yoluna devam etmek senin elinde. Bu süreçte günlük dualarına, meditasyonlarına, ışıkla bağlantına devam et. Çünkü bunlar senin ruhsal kalkınmanın temel taşlarıdır. Unutma, ruhsal gelişim bir yolculuktur. Ve her adımda meleklerin seni desteklemeye devam edecek. Onları çağırdığında orada olacaklar. Kalbin saf olduğu sürece onların sesini duyacak ve işaretlerini daha da net algılayacaksın. Şimdi derin bir nefes al, gözlerini kapa ve içinden şu cümleyi söyle. Artık korunuyorum, artık farkındayım ve artık hayatımı kendi ışığımla şekillendirmeye hazırım. Çünkü sen bu yolculuğa boşuna çıkmadın ve şimdi dönüşüm seninle başlıyor.
Seni sevgiyle kucaklayan bu mesajı kalbine mühürle. Meleklerin rehberliği her zaman seninle olsun.